Abim benim ya. Ya bunca zahmete girmişsin, neler yapmışsın böyle, ne güzel sürpriz yapmışsın ya. Biz Zafer'le böyle bir imza atacaktık, bitecekti gidecekti yani. Değil mi Zafer?
Yok be kızım. Biz de sayenizde eğlendik işte biraz.
Nikah yetmezmiş gibi bir de bizi buralara sürüklediler. İçim şişti, gidelim artık.
Evet, yedik içtik eğlendik. Fırat'cığım artık anlatma zamanı ne oldu? Bu soygun moygun bu durumların altında ne yatıyor bir anlat istersen sen.
Evet, buraya kadar uyuttunuz bizi ama merak ediyoruz yani.
Bir şey yok.
Sinan nerede Sinan?
Abim onu işe gönderdi herhalde, bilmiyorum.
Ya tamam. Hadi yani anlatın. Nedir bu işin aslı?
Bekliyoruz.
Tadın yok. Hapların etkisi geçmedi herhalde.
Öyle. Yemin ettim artık içmiyorum. Bundan sonra Deniz üzecek de hiçbir şey yapmayacağım.
Ne güzel.
Neyse geç oldu. Sağ ol davet için. Hayatım. Hadi kalkalım artık.
Hı hı.
Evet.
Narin kalkalım mı biz de?
Seni tutan yok.
Narin lütfen.
Fırat ne yapıyorsun? Bırak elimi.
Narin.
Fırat bırak diyorum sana. Olay çıksın istemiyorum. Bırak.
Gidiyor musunuz?
Evet canım biz gidelim artık. Ne oldu gene Fırat abiyle? Eceline susadı olana bir şey oldu yok. Hadi. Zafer tebrik ederim tekrar. Sermet sağ ol.
Geçireyim ben.
Durumlar nasıl?
Sessiz.
Gel sen git yat artık ya, çocuklar ilgilenir.
Ah. Düğün de bitti tabii. Keyfini siz çıkardınız. Rıfat Efendi de oturdu burada.
Senin aklın düğünde kaldı. Sıkma canını oğlum, yarın yaparız bir tane, sen de eğlenirsin yani.
Ha.
He ya, yürü git lan zıbar, yürü. Bakma lan dik dik.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.